Herkese merhaba arkadaşlar. Altınkum'dayız. Altınkum'dayız. Denize çok yakın mesafede 4+1 akıllı sistem havuzlu güzel bir villanın tanıtımını yapacağım. Kısa bir tanıtım videosu, ardından beraber evi gezeceğiz. Evet arkadaşlar, tanıtım videomuzu izlediniz. Burası araç girişimiz ve yaya girişimiz. İki tane ayrı kapımız var. Tek araçlık güzel bir park yerimiz var. Hava bugün biraz rüzgarlı Didim'de. Hatta soğuk da denilebilir. Girdiğimizde sol tarafta salondan çıkabileceğimiz bir bahçe terasımız, artı ön tarafında da yeşil alanımız var. Gayet güzel kullanışlı bir ev. 2 milyon 2 milyon 450 bin TL. 2 milyon 450 bin TL satış fiyatımız. Ve devamında yine iki basamak yükseltilmiş burası. Yeşil alanımız var. Çok güzel bir yeşil alan. Arka tarafta da havuzumuz var arkadaşlar. Rüzgarlı olduğu için böyle arka arka yürüyorum. Sesim daha net anlaşılsın diye burada güzel bir havuzumuz var. Gerçekten kullanışlı bir havuz. Duvarlar biraz daha yükseltilebilir isterseniz. O şekilde de kullanılabilir. Burada ne varmış? Burada da böyle bir duş alanı bırakılmış. İstenirse tamamen kapatılabilir ya da duş istemezseniz depo alanı olarak da kullanabilirsiniz. Artık sizin kullanım amacınıza bağlı arkadaşlar burası. Gerçekten güzel bir villa. Biraz dağınık sağ sol ama içerinin temizliği de tam olarak bitmedi. Biz hemen tanıtmak istedik. Karşıda da mesela yerler var. Onları da tanıtmıştık. 2 milyon 480 bin liraydı onların satış fiyatı diye hatırlıyorum. Burası akıllı sistem güzel bir villa arkadaşlar. Akıllı sistem güzel bir villa. Evin bahçesini gezdik. Şimdi içeriye bakacağız. İçerisi emin olun dışarıdan daha güzel. Akıllı sistem olması da büyük bir avantaj. Evet arkadaşlar, dışarıya gezdik. Şimdi içeride sıra. Girdiğimizde sol tarafta salonumuz, sağ tarafta da mutfağımız var. Ama öncesinde şunu göstereyim. Akıllı sistem kumanda panelimiz girişin hemen sol tarafında. Telefonunuzu indireceğiniz aplikasyonla Android, iOS fark etmiyor. Dünyanın her yerinden evinizi yönetebiliyorsunuz. Ne yapabiliyorsunuz? Elektrik, su açabiliyorsunuz, vanaları kapatabiliyorsunuz.
Panjurları açıp kapatabiliyorsunuz. Eğer mümkünse, eğer klimanız da bunun için uygunsa klimayı açıp kapatabiliyorsunuz. 4.93'e 5.40 boyutlarında bir salon arkadaşlar. Salon gerçekten çok güzel. Burada da az önce gösterdiğim, dışarıdan gösterdiğim bahçe terasımız var. Tabii bunlar biraz zor açılıyor. Zamanla yerlerine oturması gerekiyor bunların da. Gayet güzel bir salonumuz var. Şık bir de mutfağımız var. Merdiven altı lavabo olarak değerlendirilmiş. Ama böyle mutfağın yanında olması da çok iç açıcı değil tabii ama burayı depo olarak kullanırlar büyük ihtimal. Lavabo olarak kullanılmaz. Bizim örf adetlerimize uymuyor çünkü mutfağın yanında olması. Geniş bir mutfak var. Temizlenmesi gerekiyor. Buraya da bir bar yapılmış. Üstten iki tane avize olsa çok daha güzel olabilirdi. Burada da dolap kapakları çok güzel bu arada. Çok büyük, güzel. Geniş geniş raflar var. Özellikle ev hanımları için ideal bir kullanımda denilebilir arkadaşlar. 4+1 toplamda 4 tane odamız var. Toplamda 4 adet odamız var. Güzel bir villa izleyeceksiniz. Orta katlı 3 tane oda, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Merdivenden çıktık, hemen sol tarafta çok geniş kullanışlı bir banyomuz var. Gerçekten burası güzel arkadaşlar. Şimdi buraya duşakabin konulmuş. Yanında bir dolap. Buraya çamaşır makinesinin yeri yapılmış. Ayna çok güzel. Musluklar falan. Aynanın içi led. Harika olmuş. Gerçekten güzel. Yan tarafındaki odamız. Ortak kullanım alanları. Ortak kullanım alanları mermer görünümlü seramik. Odalar laminat arkadaşlar. 3.85'e 3.57 boyutlarında bir oda. Gayet kullanışlı. Oda büyük, güzel. Kullanışlı bir oda. 2.450.000 TL. Yan tarafında bir odamız daha var. Burası da 3.28'e 4.13, 3.28'e 4.13 boyutlarında güzel bir oda. Benim mesela şu dikkatimi çekti. Normalde biraz daha böyle aşağı doğru sarkık olması gerekirken tam yukarıya sıfır yapılmış hatta o avize. Biraz o ilginç duruyor. Burada da bir balkon var. Diğer odadan da bu balkona çıkabiliyoruz arkadaşlar. Geniş, kullanışlı güzel bir balkon. Masa sandalyesi var. Rahatlıkla oturabilirsiniz. Karşı tarafımızda evler var. Yan tarafımızda evler var. Altınkum'a yürünebilir mi? Yürünür ama biraz uzak. Biraz uzak. Böyle biraz daha araçla rahat gidilebilecek bir yer.
Burası da 4.81'e 4.81'e nedir buranın boyutu? 3.42. 4.81'e 3.42 arkadaşlar. Boyutlar güzel. Klima tesisatlarımız bütün odalarda mevcut. Bütün odalarda mevcut. Yan taraflarında da zaten prizler bırakılmış. 2, 3. 3 tane priz var. Keşke bir iki tane daha olsaymış. Şimdi ben böyle söylüyorum ama olumsuz yönlerini de söylüyorum. Bunlar halledilebilecek şeyler. Çok zor şeyler değil arkadaşlar. Bunlar halledilebilecek şeyler. Şimdi yukarıya çıktığımızda bir oda, bir banyo lavabomuz var ama öncesinde böyle bir şelale var. Neresi burası? Yeni Zelanda mı? Niagara şelalesi mi acaba? Yok değil. Niagara daha büyük. Burası neresi? Eğer biliyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazarsanız biz de aydınlatmış olursunuz. Hemen sol tarafta bir banyo lavabomuz daha var. Burası da gayet kullanışlı, güzel bir banyo lavabo. Buraya da çamaşır makinesi için yer bırakılmış. Gayet kullanışlı, güzel. Aynaları çok sevdim. Dolaplar mükemmel. Ev gerçekten güzel. Teras alanının iki tane çıkışımız var. Birisi odadan, birisi de merdivenin karşısında. Bu oda da çok geniş arkadaşlar. Bu oda da gerçekten çok geniş, güzel bir oda. 4.78'e 3.46. Yine burada bir yatak başlığı için iki tane priz bırakılmış ama priz sayısı çok az. Çok az. Mesela yatak başlıklarına bırakıldıktan sonra bir tane de girişe bırakılsa çok iyi olur. Elektrikli süpürge takılabiliyor. Ya da koridora mesela hiç koridorda şey görmüyoruz. Priz görmüyoruz. Mesela koridorda kesinlikle priz olmalı arkadaşlar. Müteahhit abilerimiz de bizi dinliyorsa koridora kesinlikle priz koyun. Süpürge takılıyor. Farklı bir malzeme takılıyor. Lazım oluyor. Burada bir depomuz var teras alanında. Ya güzelmiş burası. Burası güzel. Bayağı da geniş. Terasımız da geniş arkadaşlar. Gerçekten kullanışlı güzel bir teras var. Altınkum bu karşıdaki evlerin arka tarafında kalıyor. Terasın üstü kapatılacak. Müteahhit firma kendisi kapatacak burayı. Siz bir masraf yapmanıza gerek yok. Karşıda da villalar tanıttık. İleride de villalar tanıttık. 2 milyondan başlıyor buradaki ortalama satış rakamları. 2 milyon 250, 2 milyon 500, 2 milyon 700'e kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Şık, güzel, 4+1 akıllı sistem bir ev izledik. Diğerlerinde mesela bunlarda akıllı sistem var ama diğerlerinde yoktu. Burası da gerçekten kullanışlı güzel bir ev olmuş. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.